İnsanların bu cihazı tanıyıp bunun ne kadar faydalı bir sulama makinesi olduğunu bilmelerini isterim.
Kesinlikle. Tabii salma sulama sadece işçilik maliyeti açısından değil, verim açısından da olumsuz etkiye sahip. Hakan Bey, son olarak neler paylaşmak istersiniz? Özellikle yeni girişimciler için ya da mevcut daha geleneksel yöntemle çalışan, verimi düşük işletmeleri olan izleyicilerimiz için neler önerirsiniz, neler paylaşırsınız hem deneyimlerinizden yola çıkarak hem de hedefleriniz noktasında?
Şöyle, biz millet olarak bu işleri bir bilene, uzman kişilere danışarak, işte arazimiz varsa hayvancılık yapmamızı gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Bu konuda bilinçli yerlere, tarım il müdürlüklerine olsun danışmadan bir şey yapmamaya ben tavsiye ederim. Bir de her bölgenin kendine özgü. Mesela biz burada tarım, meyvecilik yapabiliyoruz. Fakat Muş buradan bir 50 kilometre ileride, orası elma veya meyvecilik yapamıyor. Benim sadece bir nokta için komple Doğu Anadolu konuşmam yanlış olur. Fakat biz Van Gölü Havzası'nda iklim biraz daha ılıman olduğu için tüm hayvansal ve meyve bitkilerini ekip biçebiliyoruz en güzel şekilde yani.
Çok teşekkür ediyorum. Havzanın öncelikle hak ettiği verimliliğe ulaşmasını, o profesyonel ellerin ve bakış açısının değmesini diliyorum. Size de bereketli bir hasat yılı diliyoruz.
Teşekkürler. Sağ olun, hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun. Evet, Adilcevaz'dan bahsediyoruz. Bu görüntüler Tatvan'dandı. Adilcevaz'ın ev sahipliğinde. Süt ve yayla şenliklerinin vesilesiyle biz oradaydık. Ve tabii ki Tatvan'a da gittik. Gördüğüm, az önce de belirttiğim gibi izlediğimiz görüntüler Tatvan'dandı. Orada modern bir işletmeden bu görüntüleri verdik. Hem meyvecilik açısından da çok önemli olduğu yine röportaj içerisinde vardı gerçekten. Bu potansiyele de sahip. Yeter ki profesyonel bir bakış açısı o eller değsin, devamı gelecektir. Bu şartlar orada, doğal şartlar mevcut. Sadece bunların işlenmesi gerekiyor. Biz bir kez daha Tatvan'a dönelim. Bir röportajımız daha var. Onu izleyip tekrar stüdyoda buluşalım. Değerli izleyiciler, yörenin tarım potansiyelini konuşuyoruz, ürünleri konuşuyoruz. Bir de ticaretine bakalım, sanayisine bakalım, ne durumda ya da gelişim yönünde neler yapılıyor, çalışmalar neler. Bu konuda hemen Tatvan Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sayın Bilal Dağdağ yanımızda. Bilal Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum. Yörenin tarım potansiyelini konuşuyoruz, turizm potansiyelini konuşuyoruz. Özellikle potansiyel diyorum çünkü daha alınması gereken yol var. Ve bununla birlikte ekonomiye de bakmamız gerekiyor. Sanayi ve ticarete bakmamız gerekiyor. Öncelikle mevcut duruma ilişkin yöreyle ilgili ticaret anlamında neler söylersiniz? Ticaret ve sanayi anlamında.
Evet. Şimdi Tatvan geçen yıl 2011 yılı içerisinde Türkiye mevduat ortalamasına göre Türkiye'de bir numaraydı. Demek para sirkülasyonu çok iyi olan bir yer. Van Gölü çevresinde olmasından dolayı Van Gölü'nün %3'te 2'si Bitlis sınırlarında olduğundan dolayı iyi bir potansiyele sahip. Bunun yanında Ahlat Adilcevaz gibi bir tarihi dokuya sahip, Bitlis gibi tarihi dokuya sahip turistik saha yönüyle zengin bir potansiyele sahibiz. Mesela bir Ahlat'ın Ertuğrul Gazi'nin doğum yeri olması, dünyanın en büyük Selçuklu mezarlığı olması, Kubbetül İslam diye anılan bir yer olması, yine Bitlis merkezde 200'e yakın yatırım bulunması, İdrisi Bitlis'i son dönemde özellikle revaçta Pierre Loti Tepesi ile gündeme oturdu ama gerçekten Osmanlı döneminde padişahlara danışmanlık yapmış büyük zatların yetişmiş olduğu, medreselerin tabii şimdiki manada üniversitelerin çoğunlukta olmuş olduğu bir potansiyele sahip. Yine Nemrut Kalderası'yla yine Kalkınma Ajansı'nın sunmuş olduğu projeyle Türkiye'de Eden Projesi kapsamında birinci olup Avrupa'da akustik özelliğe sahip 15 destinasyondan biri seçilen Nemrut Kalderamızla, dünyanın ikinci büyük gölü Van Gölümüzle, Sübhan Dağı tırmanışla yine Sütel Yaylası, gördünüz oradaki muhteşem manzarayı. Evet, kaplıcalarıyla yine muhteşem bir potansiyele sahip ve bunların da dışında maden yatakları bakımından pormuza ve perlitte Türkiye rezervinin %70'ine sahip yapı malzemeleri bakımından. Bu da homojen ve düzgün bir malzeme, yapı eleman olarak kullanılabilecek bir malzeme.
İşlenirliği ne kadar peki şu anda?
İşlenirliği şu anda yeni yeni yatırımcılar gelmeye başladı. Nevşehir'den bile buraya yatırımcı gelmeye başladı. Şimdi Van depreminden sonra Allah göstermesin tabii, bir daha bu acı günleri yaşamayalım inşallah. Van Gölü depreminden sonra şu anda aşağı yukarı 2000'e yakın küçük atölyeler halinde çalışan işletmeler var. Bunlar full kapasite çalışıyor. Bunun yanında da aşağı yukarı 10'a yakın büyük kapasiteli işletme kuruldu ve bir en az 50-100 tane de kurulsa bu kapasiteyi tüketecek kadar şey var, rezerv var, fazlasıyla var. Türkiye rezervinin %70'i, dünya rezervinin %43'ü. Müthiş bir potansiyel. Tabii Adilcevaz'ın Ceviz Festivali var. Ahlat'ın Selçuklu Festivali var. Bitlis merkezde yine dediğimiz gibi Eyüp Sultan'ın kardeşi Feyzullah Ensari Hazretleri gibi büyük bir zat var. Güroymak, Hizan, her biri ayrı ayrı bir tarihi turistik dokuya sahip. Bunların da dışında kendi konum itibariyle 1700 metre rakımda olduğu için bazı hastalıklardan ari bir bölgeye sahibiz. Doğal tarım yapılabilecek, özellikle hayvancılığın yapabileceği mükemmel bir ortama sahip. Yaylası, arazisinin %70'i yayla ortamı gibi yani.
Peki bu potansiyelin son derece önemli olduğunu biliyoruz. Biz de hep altını çiziyoruz. Bunun kullanılabilirliği ya da yeni girişimciler için neler önerirsiniz? Çok kısa onu alayım.
Evet, şimdi şunu söyleyeyim. Öncelikle bundan 10-15 yıl öncesine kadar Libya'nın canlı ihracat, canlı hayvan ihracatının büyük bir çoğunluğunu Bitlis ilinden biz gönderiyorduk. Yani Tatvan ve bu bölgeden. Yaylalarımız çünkü turizme olduğu kadar tarıma da çok elverişli. Evet. Özellikle bu bölgeden üretilen peynirler Erzincan tulumu diye büyük şehirlerde satılıyor. Yani Erzincanlı müteşebbisler gelip bunu alıp götürüp satıyorlar. Özellikle markalaşma ile ilgili şu aşamada iyi bir çalışmamız var. Bitlis balı başlı başına ayrı bir kalem. Adilcevaz'ın cevizi, Kayısımız yine aynı şekilde.
Ama bunların markalaştırılmasını hedefliyorsunuz ve çalışmalarınız o yönde.
Coğrafi işaretlemelerle inşallah bu şekilde bir markalaşma yapıp ürünleri Türkiye'ye tanıtmak istiyoruz. Yani burada katma değer elde etmek istiyoruz. Burada tulum peyniri yapıp 9 liraya 10 liraya satıyoruz Erzincan'a, 23-24 liraya Ankara'da sizler tüketiyorsunuz. Müthiş bir katma değer var. Dolayısıyla bu tür ortamlarda inşallah iyi. İnşallah medyadan güzel tanıtımlarla buraya müteşebbislerin geleceğini de düşünüyoruz. Çünkü 6. bölgeyiz. Vergi bakımından müthiş bir avantaj.